Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, değerli dernek başkanlarımız, değerli iş adamlarımız, Tekkiraz dostlarımız, büyüklerimiz, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepinize afiyet olsun. Bayramlarınızı tekrar, tekrar en içten dileklerimle kutluyorum. Ben Necdet Başkan'ı ilk defa bu kadar duygu yüklü, bu kadar heyecanlı, bu kadar yeniden bu işlere başlıyormuş gibi iştiyaklı gördüm. Kendisini tebrik ediyorum. İki el birbirine kavuşmayınca bu güzellikler olmuyor. Daha çok el kavuşuyorsa daha büyük güzellikler oluyor. Burada gerçekten huzur bulduğumuz bir sofradayız. Huzur bulduğumuz bir bayramlaşmadayız. Huzur evimizin, Ordu'da faaliyet gösteren bir huzur evimizin ek binası olsa da şimdiden bağımsızlığını ilan etmiş, kendi ayakları üzerinde duran, iş adamlarını oyuna katmış ve herkes bir tarafından tutmuş, bu huzurun ortaya konmasına katkıda bulunmuş bir huzur evinin önündeyiz. Toplumda yaşıyoruz. İnsanoğlu yalnız yaşayabilen bir varlık değil. Çocuklarımız var, büyüklerimiz var. Çocuklarımız için okul yaptırıyoruz. Gücü yetenler için iş yeri açılması için gayret ediyoruz. Ama yaşı ilerleyen, artık güçten, kuvvetten, takattan kesilen büyüklerimiz için de huzur evleri, nerede huzur bulacaklarsa böyle ortamlar hazırlamak bizim en önemli vazifemiz. Akıllı toplumlar çocuklarına okul yapar ama sadece akıllı olmak yetmiyor. Medeni toplumlarda yaşlılarına, gücü yetmeyenlere, dezavantajlı gruplara böyle güzel huzur bulacakları yerler yapar. İnsanlık dediğimiz bir kavram. Ne yaparsanız yapın, ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar para kazanırsanız kazanın, ne kadar arkadaşlarınızdaki, aranızdaki, çevrenizde aranızdaki yarışı kazanan, belli yerlere gelen insan olursanız olun, netice itibariyle en son, en büyük terazi insanlık terazisinde tartılacak ve kim daha çok insanlık ortaya koyabiliyorsa o daha çok saygı görecektir. Onun için buradaki yapılan bu faaliyetin bu bakımdan da çok önemli olduğunu ve buraya gelen herkesin de bu önemin farkında olarak buraya geldiğini bilicindeyiz. Ben özellikle tabii ki bu işi tetikleyen, yani böyle bir şey yapalım diyen belediye başkanımıza ve ona destek veren arkadaşlarımıza, katkıda bulunan iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok kutlu bir şey yaptınız. Ben her yerde söylüyorum. Biz siyaset yapan kardeşleriniz olarak toplum içerisinde bir görevi üstlenmiş kardeşleriniziz ve futboldan örnek vermek gerekirse Bir forvet oyuncusu gibiyiz. Yani kaleye yakın yerde oynuyoruz. Sizden ne kadar çok iyi pas çıkarsa, ne kadar çok top gelirse ayağımıza, o kadar hizmet golü atma şansı yakalıyoruz. Ama bizden şu beklenirse, sen geç karşı taraftaki kaleden topu al, orta sahadan sür gel, rakiplerin ayaklarını kır geç, bundan sonra git bir de gol at, biz ondan sonra senin de kıymetini biliriz derseniz, biz çok gol bekleriz. O zaman birbirimizi elinden tutup, birbirimize pas verip sonuç alma yerine sadece birbirimizle uğraşan duruma düşeriz. Allah bizi böyle durumlardan korusun. Biz gerçekten takım ruhuyla çalışan ve takım ruhuyla çalışmanın da bereketini yakalamış ve onun zevkine ermiş bir topluluk olarak ağır işlerin bir kişi tarafından götürülemeyeceğini, herkesin bir tarafından tutması gerektiğini biliyoruz. Buradaki bu faaliyetinde bir tarafından belediye başkanımız, bir tarafından iş adamlarımız tutmuş. Ben de hasbelkader, başkanımız biraz önce ifade etti. Belki onun ifade ettiği kadar katkım olmamış olabilir ama elimden geldiği kadarıyla iyi niyetle bana düşen kısmında ben de bir tarafından hep tutmaya çalıştım. Tuttum ve bugün de burada alnımızın akıyla başımız dik bir şekilde sofrada yerimizi aldık. İyi ki de yapmışız. İyi ki de böyle güzel şeylere vesile olmuşuz. Tabii ki tek hayalimiz bu değildi. Başkanımız tabii ki tecrübeli bir politikacı. 25 yılını doldurmak üzere. Olmuş işleri konuşmayı seviyor. Ben de onun kadar siyasi tecrübem olmasa da kendimi böyle erken geliştirmeye çalışan ve tecrübelilerin tecrübesini kendime aktarmaya çalışan birisi olarak bitmemiş işleri konuşmayı sevmeyen birisiyim ama şunu da söyleyeyim. Aslında Tekkiraz'la ilgili çalışmamız sadece bundan ibaret değildi. Birçok çalışmamız gündemimizde, hala da vazgeçmiş değiliz. Onlarda da hep fırsat kolluyoruz. Yani önümüzde fırsat bulduğumuzda, bir imkan bulduğumuzda bunu Tekkiraz'a nasıl yaparız diye ya bir araya geldiğimizde ya da telefonla hemen birbirimizi arayarak Tekkiraz'a en güzel şeyleri yapmanın gayreti içerisindeyiz. Girişimlerimiz oldu, akamete uğrayanlar oldu, vazgeçtiklerimiz var, vazgeçmediklerimiz var. İnşallah ileriki günlerde daha güzel hizmetlere hep beraber vesile olmanın altyapı çalışmalarını da beraber yapıyoruz. Sizlerin desteği devam ettiği sürece, sizlerin duaları devam ettiği sürece bu çalışmalarımızda inşallah başarılı oluruz. Çünkü bu ekibin, bu iyi niyetin, bu gayretin başarısı aynı zamanda toplumumuza hizmet olarak ortaya çıkıyor, hizmet olarak karşımıza geliyor ve bunu görmek sadece hizmeti yapanları mutlu etmiyor, hizmetten istifade edenleri de, onu izleyenleri de mutlu ediyor. Sadece kıskananları mutlu etmez. Onlar da kıskananlar da kendilerinin niyetlerini düzeltsinler. Yani onlar da bizim için bir hızdır. Yani seveni sevmeyeni. Biz hizmet yaparken ayrım yapmıyoruz. Her işinde adil olmayı adet edinmişiz. Bizim düsturumuz bu.
İsteyen olur, istemeyen olur, seven olur, sevmeyen olur, kıskanan olur, kıskanmayan olur, destek veren olur, vermeyen olur. Önemli değil. Destek verenlerle beraber ne yapacağımızı biliyoruz. Pusulamız şaşmış değil, yolumuzu biliyoruz. Nereye varmak istediğimizi biliyoruz. Maksadımız daha iyi hizmetler yapmak. Dolayısıyla kafamız karışık değil, gönlümüz karışık değil. Yaptığımız işlerin biz toplum tarafından kabul edilmesini önemsiyoruz. Ama düstur olarak da kendimize her işinde adil olmayı düstur edinmişiz ve insanların en hayırlısının insanlara faydalı olanıdır düsturundan ayrılmadan yolumuza devam ediyoruz. Onun için yaptığımız işlerde genel bir memnuniyetle karşı karşıyayız ve bunu gördükçe de biraz önce tarif ettiğim gibi 20 yılda siyaset yapsak, 30 yılda yapsak aynı hizmet aşkımız, iştiyakımız devam ediyor. Bugün bu hizmet binasının önündeyiz. Belli ki buradaki topluluk bunun daha da gelişmesini istiyor. Bugün burada 13 kişinin istihdam edilmiş olması aynı zamanda bu tür yatırımların, bu tür hizmet alanlarının sadece bir kesime değil, tetiklediği birçok kesime de hizmet ettiğini görüyoruz. Yani yaşlarımıza bakarken, büyüklerimize bakarken, onlara hizmet ederken, sevap kazanırken bir taraftan da iş imkanı arayanlara da iş imkanı sağlanmış oluyor. Yani neredeyse burada bakılan, burada hizmeti görülen insanların yarısı sayısında da en az istihdam sağlanmış oluyor. O zaman burada iş adamlarımız var. Bunlar da takdir ederler ki bir yerde 30 kişi çalışması, 15 kişinin çalışması az bir istihdam değildir. Bir fabrika ayarındadır. Yani yıllar önce Akkuş'a orman fabrikası açıldığında kaç kişi çalışıyor diye sordum. Ben geçen Akkuş'a çıktığımızda dediler ki en fazla 250 kişi çalıştı. Yani 250 kişi çalıştığı bir fabrika bir yerin kaderini değiştiriyor. Oranın farklı bir ilçe olmasını sağlıyor. Bugün çok şükür iş adamlarımızdan 250, 300, 400 kişi, 500 kişi çalıştıran iş adamlarımız var. Ve bölgelerine yatırım yapıp en az 150-200 kişi çalıştırma kapasitesi, iş imkanı sağlayan insanlarımız var. Ama bu imkanlar arttığı için, toplumumuzun ekonomisi geliştiği için bunlar eskisi kadar çok fazla böyle göze batmıyor, görünmüyor. Ama şundan emin olun, biz bir işi yaparken birçok faydasını da birlikte düşünüyoruz. Onun için buradaki hizmet binamızın daha da gelişmesi için bu seferber olan kardeşlerimiz, sizlerin elinden geleni yapacağını ben inanıyorum ve daha fazla yapmasını arzu ediyorum. Mübarek Ramazan'dan yeni çıktık. Manevi duygularla ifade etmek gerekirse, kazandıklarınız, biriktirdikleriniz mirasçılarınızdır, verdikleriniz sizindir. İsterseniz, inanmıyorsanız buradaki yaşı büyük, yaşlı abilerimize sorun.
Yani aslında hiçbir mal bizim değil. Biriktiriyorsak mirasçılarımıza kalacak, harcıyorsak bizim olacak. Yani önümüzde seçenek duruyor. Şimdi burada bu güzel hizmete katkıda bulunmanın vereceği huzuru hiçbir şey vermez. Buradaki kalacak insanların sayısını artıralım. Burayı bağımsız bir huzurevi haline getirelim. Çalışanların sayısı 30'a çıksın, kalanların sayısı 50'ye çıksın. Hedefimizi büyütelim. Allah uzun ömürler versin. Sağlık hizmetleri arttıkça yaşlarımızın sayısı da artıyor, ömürler uzuyor. Ortalama ömür verileri öyle gösteriyor. Ve bundan biz memnun olmalıyız. Çünkü netice itibariyle bu dünya fani ve bu dünyada büyüklerimize hürmet ederek, onlara hizmet ederek, onların huzurunu sağlayarak daha huzurlu bir şekilde bu alemden hepimiz gitme arzusundayız. Bu çalışmanın ben şimdiden bağımsız bir müdürlük olarak ve daha çok yaşlımızı barındıran ve daha çok insana istihdam sağlayan bir çalışma olduğunu görüyorum. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bize düşeni bizim yapacağımızdan emin olun. Ve bunun yanında başka çalışmalarımızda da sizden böyle arada istirhamlarımız olur. İnanın devlet millet işbirliğiyle yapılan işlerdeki zevki hiçbir yerde alamıyoruz. Siz eğer huzur vermeye hazır değilseniz biz buraya en cafcaflı, en lüks huzur binalarını yapsak bu yaşlarımız burada huzur bulamazlar. Siz bu büyüklerimizi, bu amcalarımızı, bu dayılarımızı bugün 5 yıldızlı otellere götürseniz, en lüks yerlere götürseniz sizle beraber bu sofrada aldıkları huzuru alacaklarını zannetmiyorum. Onun için Tekkiraz huzur vermeye hazır olduğunda böyle huzur veren hizmetlere devam edilir. Peki bununla bitiyor mu? Hayır, gençlerimiz de var. Bu bayramda kaymakamımızla ve rektörümüzle özel, ailece her ikisiyle de ayrı iftarlar ettik ve orada da gençlerimizin nasıl bir ortamda eğitim alması gerektiğini ve bölgemizin eğitim yatırımlarında nasıl sıçrama sağlayacağını uzun uzun konuştuk. İş adamlarımızın gıyabında onlar hakkında da konuştuk. Ünye'de 340 dönüm üniversite kampüsüne yer ayırdık. Orman Müdürlüğümüzden, Genel Müdürlüğümüzden. Buna katkısı olanlara da çok teşekkür ediyorum. Bu da Karadeniz bölgesinde kolay bulunabilecek bir imkan değil. Ama bunun 2 yıl süresi var. 2 yıl içerisinde oraya kazma vurmazsak bu yeri orman geri alıyor. Şimdi iş adamlarımıza nasıl yapalım dedik. Kayseri'deki gibi, Bolu'daki gibi, Gaziantep'teki gibi herkes bir fakülte binası yapsın desek gücü yetmeyen olabilir. Ama dedik buna da çözüm bulmamız lazım. Ya hep ya hiç gibi kolaycılığa kaçmayalım. Herkesten bir kat isteyelim dedik.
Büyük ihtimalle sizin önünüze bu teklifler gelecek. Ben aynen buradaki huzuru, oradaki binaların önünde de böyle kahvaltılar yaparak paylaşacağımıza inanıyorum. Orada da gençlerimizi konuşacağız. Gençlerimiz bizim geleceğimiz. Onlara bu dünyayı bırakacağız. Onlara eğitilmiş insanlar olarak bırakırsak, onlara bu gayretlerimizi, bu emeklerimizi eğitilmiş insanlar olarak emanet edersek daha huzurlu olacağız. Onun için bu tür çalışmalarımız devam edecek. İki tane kalemini, birini bugün açılışını yapıyoruz. Önümüzdeki bir tane de hedefi bugün söylemiş olayım. Bayram sofrasını çok meşgul etmeyeyim. Başka çalışmalarda da istihdam sağlayan, insanlarımıza fayda veren başka çalışmalarımızda da yine birlikte olmak ümidiyle, nice güzel bayram sofralarında, sağlık sıhhat içerisinde buluşmak ümidiyle hepinizi tekrar bayramlarının en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Akranlarımı kucaklıyorum. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. İyi bayramlar diliyorum.